Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, aslanlar için kapattığım falıma e, bakıyorum. Umarım güzel şeyler çıkar sevgili aslan. Evet. İş hayatınızda ya da özel hayatınızda mı bilmiyorum ama iş hayatınızda sanki e, ya da aile bireyleri içinde takdir göreceksiniz. Ama bu gördüğünüz takdir biraz sizi şımartabilir ya da bununla ilgili kibir yapabilirsiniz. Sakın kibir yapmayın sevgili aslanlar. Ee, kalabalıklara gireceksiniz. Sanki bir anda böyle sahne önünde olacaksınız. Mesleğiniz ne olursa olsun ön e, de sahnede olacaksınız. Teklifler var size. Yani bir şirkette çalışıyorsunuz, başka bir şirketten teklif gelecek. Bu e, belki şey bir teklif. E, ya sizin hiç haberiniz yok, bir anda beğeniliyorsunuz iş konusunda. Bulunduğunuz pozisyonda başka bir yerden teklif gelecek ya da siz başvuru yapmışsınız çalışırken. Yani başka bir e, şirkete kaymayı düşünüyorsunuz ya da başka bir işe. Böyle bir teklif gelecek size. Ama siz bilinçli olun ve bilinçli adımlar atın. E, yani kibir de yapmayın. E, bu ikisini de e, sanki ikisinde de e, böyle arada kalacaksınız. Bulunduğunuz işle mi kalsam, oraya mı gitsem diye düşüneceksiniz ama ikisi de sizin için hayırlı. E, ilişkinizde de e, sanki böyle artık e, şeyler, e, kararlar verilecek. İşte ya bitmeli ya devam etmeli. Bazı aslanlar bir anda işte ilişkinle, ilişkisini evlilikle sonlandırabilir. Bir, bazıları da bu böyle gitmiyor deyip e, bitirebilir. E, uzun süreli ilişkileri olan aslanlar ama böyle e, evlilik anlamında değil de ilişki olarak devam eden ya da birlikteliği devam eden uzun süreli olan aslanların da sanki ilişkileri bitirme kararı alacak. Çünkü partnerleri şunu diyecek: işte bu çok uzadı, bu böyle olmaz. İşte bir takım belki de hatalar yaptı Aslan Burcu. E, ondan dolayı e, karşı taraf bunun bitmesini isteyecek. E, Bir erkekten yardım alacaksınız. Sanki belki de bu dediğimin, demin dediğim iş teklifi bir erkekten size gelecek. Esmer, uzun yüzlü bir erkekten size bu teklif geliyor. Ya da işte ailenizden biri iş kurmak için size böyle bir teklifte bulunabilir. Kalabalıklara giriyorsunuz. Çok sosyalleşeceksiniz. Belki durgunluk vardı hayatınızda ama şu anda sanki bu sosyal hayatınız hızlanıyor gibi. Ee, sevinçli haberleriniz var. E, ailenizde e, siz ya da bir bayansanız ya da erkek bir aslan burcuysanız ailenizde kadın bir kadının e, böyle kadın hastalıkları ile ilgili bir e, rahatsızlığını duyacaksınız ya da siz bir aslan kadın olarak e, Sanki kadın hastalıkları ile ilgili bir e, sorununuz olacak. E, göz aydınlarınız var dediğim gibi. E, böyle bir sürü şey yetişmek istiyor bazı aslanlar. Yani e, başarılı olmak istiyor. Ya da şu anda kısmetleri o kadar açık ki, ama işte dediğim gibi bunu böyle kibir haline getirmeyin ya da bunu ne bileyim şey olarak düşünmeyin. E, bilinçli olun. Böyle hislerinize ve egonuza kapılıp e, hareket etmeyin diyorum size. E, evliliğiyle ilgili sanki böyle evliliği biraz böyle şey sallantıda giden aslan burçları varsa bunların da sanki bir bebek haberiyle bir tekrar bir sıcaklık oluşacak çiftler arasında. Yani ev e, yani evden çalışan aslan burçları varsa galiba e, aslan burçları için de çok fazla evden çalışma yani e, çünkü e, artık herhalde sistem ona döndü ya da onların tercih ettiği bir şey. Sanki evden çalıştığınız için siz başka şeylerle de ilgileneceksiniz. Başka işler yapmaya da çalışacaksınız. Öyle bir niyetiniz var belki ya da teklif gelecek. Bu size telefonla gelecek olan bir şey. Sekizli bir zamanda bunun haberini alıyorsunuz. Ee, güzel çıkmış. Ee, sadece sizi kibir konusunda uyarabilirim. Aman dikkat edin. Bazı fırsatları da kaçırabilirsiniz bu yüzden. Bilinçli olun ve kibir yapmayın. Ufak bir araba e, arabası yani arabaya araba kullananlar ya da arabayı e, işi arabayı kullanarak olan bazı aslanların küçük bir kaza olayı olabilir. Dikkat edin. E, minik bir şey atlatabilirsiniz. Bazı aslanlar da böyle e, ya da eş, işiyle pardon işiyle ilgili yollar yapıyorlar. Yani arabayla şehirler arası gidip gelen aslanlar var işle ilgili. Bunların küçük bir o, kaza gibi ufak bir şey atlatabilirler. Ama e, bunu atlatacaksınız. E, uzakta olan bir yakınınız mı? Uzakta olan bir tanıdığınızın e, bir hastalık sorunu var. Sanki bunu duyacaksınız. Biraz daha rahatsızlandı. Bu biraz sıkıntısı var onun. Bunun için de bir yola gidebilirsiniz. Öyle bir şey de olabilir ama yolla ilgili ama dikkatli olun. E, araba kullanırken ya da işte bindiğiniz arabadaki kişinin dikkatli olması gerekiyor. Göz aydınlarınız var. Bazı konularda ters giden şeyleriniz var ya. E, sanki böyle bir hmm, bu özellikle ilişkinizde e, yani şey de değil bu. Evli olan çift de değil. Sanki böyle ilişkisi var işte adını koy, koyamıyorlar senelerdir ya da işte böyle bir kaçak göçek bir ilişkisi olan bir aslan burcuysanız bu, bu her şey tersine dönecek sanki. E, devam etmeyecek. O kadar uzun sürmüş ama bu, burada bitecek sanki.
Ve e, sanki siz e, işte karşı taraf size bunu söyleyecek. İşte tamam mı, devam mı? Devamsa şöyle olmalı, ciddi olmalıyız. Değilse de bitmeli diyecek. Ve siz de bundan şok olacaksınız. Aa işte her şey iyi gidiyordu. Bak bu zaman bu zamana kadar senelerdir sürdü. İşte niye şimdi bu nereden çıktı gibi diyeceksiniz. Biraz işinize <laughs> gelmeyecek galiba. Ama e, karşı taraf e, artık kararını vermiş. Yapacak bir şey yok. E, deniz gören bir yere e, gidiyorsunuz. Böyle önünüz açık ya da deniz aşırı bir yol yapacaksınız. E, falınız çok güzel çıkmış. Sadece dediğim gibi yine sizi uyarıyorum. Kibirli olmayın. Sakin olun ve teklifleri güzel değerlendirin. E, bence biraz e, empati kurun ve insanlara e, şey kibirli bir şekilde yaklaşıp sadece kendinizi düşünmeyin aslanlar. Evet. Aslan içinde baktığım fal burada bitti. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın.